Eshab-ı Kiram'dan Ebu Derda Hazretleri Şam'da kadılık yapıyordu. Bir gün halkın bir günahkâra sövüp saydıklarını işitti. Onlara döndü. Siz kuyuya düşmüş bir adam görseniz ne yaparsın diye sordu. Oradakiler ip sarkıtıp çıkarmaya çalıştı dediler. Ebu Derda Hazretleri bu defa öyleyse ona ağır sözler söylemeyin. Size afiyet veren Allah'a hamd edin. Günah kuyusuna düşmüş olan bu kardeşini kurtarmaya çalışın. Şaşırdılar. Sen de bu günahkâra düşmanlık duymaz mısın dediler. Resulullah Efendimiz terbiyesinde yetişmiş olan Ebu Derda Hazretleri şu hikmetli cevabı verdi. Ben onun kendisine ve şahsiyetine değil, günahına düşmanım. O günahı terk ettiği zaman o yine benim kardeşimdir. Demek günahı olan düşmanlığı günahkâra aksettirmemek, günahkârın derdiyle dertlenmek, onu o dertten halas edebilmek. Yani bir günahkârı hepimizin vazifesi yaralı bir kuş gibi telakki edip fakat sen günahında devam et değil. Onu tatlı lisanla, Resulullah Efendimiz metoduyla, Evliya Allah metoduyla onu irşad edebilmek. Yani Allah rızasının tasavvuf Allah rızasının aranmasıdır. Bu sarhoşu görse ne yapardı? Şu günahkârı görse ne yapardı? Şu namaz kılmayanı görse ne yapardı? Hep kendimizi Resulullah Efendimiz haliyle mizan etme durumundayız.